Modern Türk tiyatrosunun dönüm noktası Muhsin Ertuğrul, 1892 yılında dünyaya gelir. Tanzimat döneminden itibaren Osmanlı'da azınlıkların girişimiyle gelişen tiyatroyla askeri rüştiye öğrenciliği sırasında tanışır. 1909-1910 yıllarında ilk kez sahneye çıkan Muhsin Ertuğrul, tiyatro yöneticilerinin ve arkadaşlarının yönlendirmesiyle profesyonel eğitim almak üzere 1911'de Paris'e gider. Dönüşünde Sahne-i Milliye-i Osmani'de başrolünü de üstleneceği Hamlet'i sahneler. Muhsin Ertuğrul ilk tiyatro topluluğunu 1913'te kurar. Ardından 1914'te Darülbedayi Osmani adıyla kurulan Türkiye'nin ilk konservatuvarında yardımcı öğretmen olarak çalışmaya başlar. 1934 yılında İstanbul Şehir Tiyatrosu adını alacak kurumda Ertuğrul, uzun yıllar genel sanat yönetmenliğini üstlenecek, ülkemizin ilk tiyatrocu kuşağını yetiştirecektir. Çeşitli dönemlerde Fransa, Almanya ve Sovyetler Birliği'nde bulunan Muhsin Ertuğrul, bu ülkelerde tiyatro ve sinema alanlarında çalışmalar yürütür. Gördüğü yenilikleri Türk sahnelerinde ve kuruluşunda pay sahibi olduğu Türk sinemasında uygular. Kariyeri boyunca aralarında 1931 tarihli Türkiye'nin ilk sesli filmi İstanbul Sokaklarında ile 1953 tarihli ilk renkli filmi Halıcı Kız'ın da yer aldığı 20'nin üzerinde filme imza atar. Cumhuriyet döneminin ilk konservatuvarı Ertuğrul'un Atatürk nezdindeki girişimleri sonucu 1936'da Ankara'da açılır. Kurumun yöneticiliğine getirilen Karl Ebert'in ardından 1947'de bu görevi üstlenen Muhsin Ertuğrul, 2 yıl sonra kurulacak devlet tiyatrolarının ilk genel müdürü olur. 1979 yılında sanatının 70. yılı kutlamaları kapsamında gittiği İzmir'de hayata veda eden Muhsin Ertuğrul, PTT'nin 1992'de tedavüle sunduğu Türk Meşhurları Pul serisinde kendine yer bulur.